Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bu arada canlı yayın açamadım. YouTube'da canlı yayın açamıyorum. Yani ama canlı yayın yani öyle bilmiyorum ben açmayı. Normal video çekerken yapabiliyorum. Arkadaşlar. Ee, videoya başlıyoruz. Bu arada ses geliyor. Bundan çok özür dilerim. Ben ne yapmışım böyle? Üstümde ağaç büyümüş, karman baltam. Bunları kim yaptı ya? Aa, çok üzgünüm köpek. Sana nasıl kıyıyorlar ki köpek? Anne neden ölmedi bu? Bu tekrar tekrar ölmesi gerekmiyor muydu? Neyse. Ha, akşam oluyor. Ben de tepelerde geziniyorum. Ananı zıplayamadım. Arkadaşlar video kaydı başlıyor mu? Gidiyor video kaydı. Bu arada arkadaşlar evimi tanıtacağım bir ara. O videoyu da izleyin lütfen. Ama bu şey birazcık riskli olabilir. Çünkü ağaçtan ağaca zıplarken love now burada. Baltayla o adamların kafasının kafasına vuracağım. Kafasına vuracağım. Kafasına vuracağım. O adamların böyle kafasına zıplayıp vuruyor. Şurada. Mithat ne yapıyorsun olsun?
Arkadaşlar iki tane toprak var. Hmm. Bu arada bir gün evimizi tanıtacağım. dört beş gün sonra evimizi göstereceğim. Yani arkadaşlar ablamın kanalında şeyi kankanıza gönderin diye bir yazı var ya. Ablamın kanalının adı bu arada Tuana. Kankanıza gönderin yazısında kankanıza göndermeyin. Ablanıza gönderin. Zort. Baltam var elimde. Kılıç var pardon. Kılıç aldım. Bir hasar yersem ölürüm. Bir vur. Ama bir bu bir yarım kalp yarım kalp gidiyormuş. Çok az gidiyormuş. Bir buçuk kalbim var ama. Yollara çıkmam lazım. Benim teknem vardı. Sessizce yapalım. Ananın yarım kalbim kaldı. Burada zombi var. Örümcek var. Yemeğim yok. Yemeğim var ama çok pok gibi yemeğim var. Ananı... Bir kalbim var. Bir yandan da yemek yiyorum. Tamam birazcık yerimi doldurur bu. Hayır. Tekne. Tekne. Ananın. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Arkadaşlar. Öldük ya.
Bu arada ananın telefonu düşürüp düşürüp duruyor. Bekleyin ben. Arkadaşlar e, geri geldim. Şimdi altımıza blok koyacağım. bir, iki, üç, dört. Dördünü de koy. So Arkadaşlar su kovasını alacağım ve kılanç yapmaya çalışacağım sizle beraber. Bayağı bir blok kazma zamanı şimdi.
Haydi hey hey hey. Ne dedim, sizin evi göçtüreceğim dedim değil mi?
Ee, evet.
Ama çok güzel olacak değil mi?
Biliyorum.
Değil mi oğlum?
Evet.
Canım oğlum benim. Ben seni çok seviyorum. Ben sizin...
Küreğim Aa, videodayım.
Ne?
Videodayım.
Ne?
Videodayım.
Amını videonun amına sokarım ha.
Videodayım. Ya. Git.
Kime diyorsun sen?
Silmeyeceğim. Ya silmeyeceğim bu videoyu.
Kime diyorsun sen?
Git. Arkadaşlar. Ha.
Yemin ederim öldürürüm bak seni.
Sonunda küreğim kırıldı. Arkadaşlar anam.
Değil değil tamam değil.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ee, tamam. Şimdi hop. Şu kovayı alıyoruz. Şimdi hop hop hop. Arkadaşlar hop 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 hop. Çok iyi basıyorum. Hop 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 hop.
Ben telefonumu nereye koydum lan göt?
Arkadaşlar ee, şimdi
Sen yalan söylüyorsun. İbnelik yap.
evet. Arkadaşlar hop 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 hop. Şimdi şuradan adama blok blok adam öldü. Tüncar var orada. Kılanç yapmaya çalışıp kılanç yapmaya çalışıp gideceğim artık. Oradan. Kılanç yapıp gitmek istiyorum ya. Arkadaş. Hop. Altıma su. Yes! Bu kadar blok yüksekten yani kılanç yapan da kılanç yapamayan da yani Şöyle şöyle. Hayır. Ananı. Ananı. Dur. Dur. İş şu suyu al. Abi yok. Şu suyu al şuradan. Bir dakika. Amacıma ulaşmaya çalışıyorum ben. Ay hadi. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Senin paraları, senin paraları. Bu vardı. Şerif paraları, şerif paraları, şerif. Ananı. Arkadaşlar, en tepe böyle nasıl çıkıyorum ki ben? Arkadaşlar, anan. Arkadaşlar.
Sakız. İçine mi? İçine mi?
Evet, şimdi. Hayır, elimde. Arkadaşlar, e, videoya devam ediyoruz da. Sun hadi ha. Oha, bayağı yükseltmişim bence. Ben bu kadar yükseltemiyorum arkadaşlar. Bu sefer yükselt. Hadi, hadi. Uy, bayağı yüksek koydum.
Bugün beni mesaiye bırakıyorlar ha.
Arkadaşlar, e, sesler geliyorsa çok öz, özür
Dur ben arayayım bakalım neyse.
özür dilerim arkadaşlar.
Ne diyeceğim ben adama?
Çok özür dilerim.
Ya benim oğlan aramış.
Araba güzel bak oğlum. Sana söyleyeyim. üç yüz elliye falan verirse.
üç yüz elliye verirse direkt yani tamam,
Ananı
bizden başkasına söz verme, biz arabayı görmeden diyebilirim.
bayağı yüksek yaptım.
Öyle bir dakika ben birinden konuşuyorum.
Arkadaşlar, ee, şimdi
Adam adı ne?
videoyla videoya devam ediyoruz.
Bu ara kişiye ekleyeceğiz yani.
Ölecektim aslında.
Eklemeden aranmıyor.
O, ver ben ayarlayacağım.
Tamam.
Öyle ayarla, bunu öyle ayarlayacağım.
Anlamlı. Oo, wow, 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 wow.
Ali mi adı?
Benim oğlan diyor seni aramış, altınlarını altınlarını hesaplattık de.
Bayağı yaptım ha. Bayağı hızlı.
Ben herhalde ama o gazından kardeşimi alacak. Ona göre.
Arkadaşlar böyle en tepeye çıkanlar varsa düete bekliyorum.
Ne fark eder be ya?
Dün sana mesaj atmış,
Poyraz ne sor?
Arkadaşlar ee, videoyu durduruyorum.
görüşmüş, eksper raporu atmış şimdi.
Alo.
Farkında mısın?
Arkadaşlar ee,
Yarına kaldı.
Ha?
Bugün hiç oyun oynayamadık.
Evet. Hadi videoyu bitireyim, zaten uzun sürecek.
Artık ya, artık yarına kaldı artık oğlum.
on bir dakika video.
Yemek yiyeceğiz. Belki gide, işe, işe gidene kadar bir yere oynarız.
Ha?
Belki bir yere oynarız işe gidene kadar diyorum yemekten sonra.
Yemekten ben bir yere atayım bari şimdi. Videoyu bitireceğim.